Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Hayati Demir. Hızlı ve pratik sonuçlar ve yeni çözümler için mutlaka kanalıma abone olup Herbalife ürünleriyle ilgili merak ettiğiniz gerçekliği buradan takip edebilirsiniz. Bugün size kilo kaybı ile ilgili Herbalife, en iyi Herbalife ürünlerinin listesini oluşturacağım. Bu listeden eminim hepiniz faydalanacaksınız ve faydalandığınız ürünleri de etrafınıza tavsiye edeceksiniz. Bu noktada Herbalife ürünle ilgili bu videoyu dikkatlice takip ederseniz özellikle yeni başlamak isteyen, ürünleri hiç tanımayan insanlar için çok faydalı olacağına inanıyorum. Bu noktada şimdi hemen size kilo kaybı için en iyi Herbalife ürünlerini paylaşmak istiyorum. Peki listemizin birinci sırasında kim var? Elbette öğün yerine geçen kilo kontrolünün temel anahtarı saydığımız Herbalife Shake var. Sevgili arkadaşlar, Herbalife Shake 1 çikolatalı, 2 beyaz çikolatalı bizim favorilerimiz olduğu için bunları hemen elimin altında hazır bulundurdum. Beyaz çikolatalı, ekstra vanilyalı ve şeyimiz var. Fındıklı shake'imiz var. Bu ürünler normalde öğünlerin yerine tüketildiği için kolaylıkla pratik bir yemek olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle tokluk süreleri önemlidir diyet yaparken, kilo kontrolü yaparken, kilo yönetiminin temel anahtarı nedir? Evet, Herbalife'e başlamak istiyoruz ama ben shake içmesem olur mu diyenler oluyor. Hayır arkadaşlar. Emin olun sabah kahvaltısında çok farklı şeyler yenildiğini, içildiğini duyuyorum ve hayretler içinde seyrediyorum, dinliyorum. Çünkü insanlar akıl almaz bir şekilde ne derler ona, çeşitlilik ve damak tadına sahip. Bu noktada buna emin olabilirsiniz. Çok farklı kültürlerden geliyor olabilirsiniz ama temelde bizim beslenme felsefemiz şu arkadaşlar. Kilo kaybı istiyorsak mutlaka iki öğün dengeli yemek, iki öğün Herbalife Shake'le kalorimizi kısıyoruz. Proteinden besleniyoruz ve üçüncü öğünde serbest öğün yapıyoruz. Serbest öğünde de yine renkli, çeşitli, dengeli beslenmeye devam ediyoruz. Bu bir cepte anlaşıldı değil mi? Şimdi ikinci şeyimiz ne? Ürünümüz ne? Bizim de severek içtiğimiz Herbalife çayımız var. Herbalife çayda ben mutlaka ve mutlaka bu kilo kaybı için en iyi Herbalife ürünleri denildiği zaman ben burada mutlaka çayı tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Kıymetli arkadaşlar, Suyu az içiyoruz ve su içimimizi, sıvı alımımızı arttırmak için mükemmel bir içecek. Şekersiz ve sıfır kalori diyecek kadar çok az kaloriye sahip. Bu da demek oluyor ki bizim kilo kontrol, kilo kaybı programımızda mutlaka sıvı desteği olmalı. Tamam, katı besinleri yerine shake'i kullandık ve sıvı olarak da diğer bütün şekerli içecekleri elimizin tersiyle bir kenara attık. Çayı onun yerine aldık ve üçüncü ürünümüze gelelim. Üçüncü ürün nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi muhteşem bir şey var elimde, tat var. Mango bayılıyorum. Mangoyu çok seviyorum. Herbalife ürünlerini kullanmak istiyorsanız shake, çay, aloe vera ve aloe vera mango ve klasik tadı var. Burada biraz dolu olduğu için ikisi biraz şey oldu. Terazileyemedik gibi bir durum oldu ama olsun, önemli değil. Aloe vera mango veya aloe vera klasik. Bu ürünler kilo kaybı için en iyi Herbalife ürün listemizin içerisinde bulunacak standart ürünler. Şimdi gelelim günün, yani videomuzun en son bombasına. En son bomba gerçekten muhteşem. Neden muhteşem? Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Herbalife Multifiber. Sevgili arkadaşlar, Herbalife ürün videomuzun içerisinde bu Multifiber'in bu listenin içerisinde neden yer aldığını kısaca açıklayayım. Şimdi birincisi, kilo kaybı istiyoruz. Kilo kaybı için ne yapmamız gerekiyor? Dengeli miktarda, ihtiyacımız miktarında lif almamız gerekiyor. Ama yapılan bilimsel araştırmalar da şunu gösteriyor. Normal şartlarda Avrupa kıtasında yapılan bir araştırmada işte bir erkek için 35 grama kadar lif alımı gerekiyor. Fakat yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. 12-13 gramlarda kalıyormuş. Demek oluyor ki bir erkek için konuşuyorum. 35 gram lif ihtiyacımız var ama biz sadece 12 gram lif almışız. O sevgili arkadaşlar, dürüst olalım, bağırsaklarımız yavaş çalışır. Bağırsaklarımız yavaş çalıştığı zaman da ne yaparız? Yeterli miktarda su içsek bile yaptığımız diyetten keyif alamayız. Bağırsaklarınız ne kadar mutluysa yaptığınız diyette vücudunuzun bütünü mutlu olur. Şimdi kilo kaybı için multifiberi neden kullanıyoruz? Kilo kaybı için multifiber adından da anlaşılacağı gibi yüksek lifli bir içecek. Bunu nasıl kullanıyoruz? Shake'in içine karıştırıyoruz. Efendime söyleyeyim, normal içecekler gibi soğuk, işte evde yaptığınız meyve suyunun içine karıştırabilirsiniz, suya karıştırabilirsiniz. Yeter ki bu ürün bu bünyeye girsin arkadaşlar. Şimdi son olarak şunu söylemek istiyorum. Kilo kaybı için en iyi Herbalife ürün listemizde neler var biliyor musunuz?
Multifiber yüksek lifli içeceğimiz. Herbalife shake var, Herbalife çay var, Herbalife aloe vera var ve Herbalife neyimiz var? Çayımız var. Kıymetli arkadaşlar, sıvı katı karma bir program yapıyoruz. Ayrıca beslenme programları kişiye özeldir. Bunu unutmuyoruz. Mutlaka bu ürünleri kullanmak istiyorsanız da Herbalife yaşam koçuyla başlamanız gerekiyor. Şayet sonuç almak istiyorsanız mutlaka bu söylediğim yöntemleri uygulayın ve sonuçlarınızı bizimle de paylaşın. Videomuza katkıda bulunmak için yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.